Amine Hatun Muhammed anesi, ol sadefden doğdu ol dürdanesi, çünkü Abdullah'dan oldu hamile. Vakt erişti hefte eyyam ile hem Muhammed gelmesi oldu yakın. Çok alametler belirdi gelmeden ol Rebi'ul evvel ayın nicesi 12. Gece İthneyn gecesi ol gece kim doğdu ol hayrul beşer. Anesi anda neler gördü neler.
Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed.
Dedi gördüm ol Habibin anesi bir acep nur. Kim güneş pervanesi berkurup çıktı evimden nagehan göklere dek nur ile doldu cihan, gökler açıldı, fetholdu zulem. Üç melek gördüm elinde üç alem, Biri meşrik, biri mağripte anın, biri damında dikildi Kabe'nin. Bildim anlardan kim ol halkın yeği, kim yakın oldu cihane gelmeyi.
Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.
İndiler gökten melekler, saf saf Kabe gibi kıldılar beytim tavaf. Huriler geldi bölük bölük bur, yüzleri nurundan evim doldu nur. Hem heva üzere döşendi bir döşek, adı sürdüs döşeyen anı melek ya Resulallah. Çevre yanıma gelip oturdular, Mustafa'yı birbirine muştular. Dediler oğlun gibi hiçbir oğul yaratılalı cihan gelmiş değil. Bu senin oğlun gibi kadri cemil. Bir anaya vermemiştir ol celil. Bu gelen ilmiyle dün sultanıdır. Bu gelen Tevhid-u irfan kânıdır. Bu gelen aşkına devreyler felek, yüzüne müştaktır insu melek. Bu gece şadan olur erbabı dil, bu geceye can verir eshab-ı dil. Ya Resulallah, rahmeten lil alemindir Mustafa, hem şefi'al müznibindir Mustafa. Vasfını bu resme tertip ettiler, ol mübarek nura tergib ettiler. Amin eyder çün vakit oldu tamam, kim vücude gele ol hayrul enam. Susadım gayet hararetten katı, sundular bir cam dolusu şerbeti. Şerbeti sunduk da bana huriler, bunu sana verdi Allah dediler. Kardan ak idi ve hem soğuk idi, lezzeti dahi şekerde yok idi. İçtim an oldu cismim nura gark, edemezdim kendimi nurdan fark. Geldi bir kuş kanadı ile revan, arkamı sığadı kuvvetle hemen. Doğdu o saat o sultanı din, nura gark oldu semavat-ı zemin. Sallu aleyhi ve sellimu teslima, hatta tenalu cenneten ve naima.
Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyiden evveline vel ahirin.